Genel olarak bize şu ana kadar köpek balıklarının denizlerin en vahşi canlıları oldukları söylendi. Ama bugünkü videoyla bu algıyı alt üst edeceğiz. İşte karşınızda yanlış rakiple karşılaşan köpek balıklarının o zor anları. Balık kartalı patronun kim olduğunu başta köpek balıkları olmak üzere herkese gösteriyor. Görüntüler Güney Carolina'da çekildi. Bir balık kartalı gökyüzünde süzülüyor. Aynı anda pençeleriyle bir köpek balığını tutuyor. Birçoğunuz bu görüntülerin gerçek olduğuna inanmıyor olabilir ama yüzde yüz gerçek. Eminiz kimse görüntü kaydı olmasa böyle bir şeyin gerçekte yaşanacağına inanmazdı. Öyle değil mi? Köpek balıklarını korkutan canlıların sayısı çok azdır. Bunlardan biri de kesinlikle vatozlar. Görüntüdeki dikenli vatoz, öfkeli bir köpek balığı ona saldırana kadar suda huzur içinde pusuya yatmış duruyordu. Köpek balığı ise öğle yemeğinin boş bir çabaya dönüşeceğinden tamamen habersizdi. Bir süre suda köpek balığını peşinden koşturan vatoz daha sonra akıllıca bir hamleyle kıyıya çıktı. Ama burada da gardını indirmedi ve ona gözdağı vermeye devam etti. iki bin on dörtte kaydedilen bu video ezber bozuyor. Köpek balığı bir müren balığının ağzında son anlarını geçiriyor. Müren balığının ise onu bırakmaya hiç niyeti yok. Müren balıkları ortalama bir buçuk ve üç metre boya sahip olup uzun üst çeneleri vardır. İzlediğiniz görüntü ise çenelerinin ne kadar güçlü olduğunu kanıtlıyor. Müren balığı köpek balığını yuvasına sürüklüyor ve orada nefes kesen bir hayatta kalma mücadelesi başlıyor. Ama bekleyin, hikaye burada bitmiyor. Köpek balığı için oyunun bittiğini düşündüğümüz anda müren balığının ağzından son bir hamleyle kurtuluyor ve hızlıca oradan uzaklaşıyor.
İki köpek balığı denizlerin derinliklerinde yiyecek avlıyorlar. Daha sonra aniden bir şey geliyor ve balıkları boğmaya başlıyor. İlk başta neler olduğunu anlamak çok zor. Bu tehlikeli yırtıcılarla hangi canlının uğraşmaya cüret ettiğini çok merak ediyoruz. Bu beklenmedik saldırı dev bir deniz isopotu tarafından yapılıyor. Köpek balıklarını sırayla boğarak hayatlarına son veriyor ve denizlerin asıl hakiminin kendisi olduğunu böylece ilan ediyor. Gelin o nefes kesen anları yakından izleyelim. Eğer birinin yemek listesindeyseniz onlarla asla uğraşmamalısınız. Ama köpek balıkları bu kurala hiç uymuyor. Yeni Zelanda'nın katil balinalarının menülerinde köpek balıkları yer almasına rağmen korkusuz köpek balıkları onlardan uzak durmuyorlar. Sonuç çoğu zaman değişmiyor ve katil balinalar afiyetle onları midelerine indiriyorlar. Yine böyle bir an yaşanmış ve onları kameralar an be an kaydetmişler. Katil balina önce kuyruğuyla köpek balığına sert bir darbe indiriyor ve köpek balığı nefessiz kalıyor. Bundan sonrası ise katil balinalar için lezzetli bir yemek anlamına geliyor. Kuşların köpek balıkları için kolay bir av olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ancak şimdi izleyeceğiniz görüntüler kafanızı epey karıştıracak. Hiç beklemediği anda köpek balığının saldırısına uğrasa da kuş pes etmiyor ve mücadelesine devam ediyor. Sonundaysa zafer kuşun. Böylece kuş bir kez daha köpek balığına yanlış bir rakibe bulaştığını ve her kuşun etinin yenmeyeceğini gösteriyor. Peki bir köpek balığıyla başka bir köpek balığı karşılaşırsa ne olur? Gelin cevabı birlikte izleyelim. Florida'da bir kafesin içinde dalış yapan dalgıç nadir bir olaya şahitlik ediyor. Dalgıcın içinde bulunduğu kafese bir köpek balığı hızla yaklaşıyor ve bir ara kafesi ısırıyor. O anlarda dalgıç kendisi için her şeyin sona erdiğini düşünüyormuş. Ama başka bir köpek balığı sahneye çıkıp bakın neler yapıyor.
Sıradaki görüntüyü izledikten sonra eminiz köpekleri daha çok seveceksiniz. Sevdiğini korumak için en vahşi avcıyla bile savaşmayı göze alan bu köpeğe bakın. Köpek balığı kancaya takılı olmasına rağmen köpek köpek balığına saldırmak için pervasızca havlıyor ve zıplıyor. Ama köpeğin kahramanlığı burada bitmiyor. Balık sudan çıkarıldığında havlamaya ve saldırmaya devam ediyor. Başka bir görüntüde bu sefer köpek küçük bir köpek balığına kabusu yaşatıyor. Köpek balığı ne kadar uğraşsa da bir köpekle mücadele edemiyor. Köpek balıklarının güçlü çeneleriyle herhangi bir canlıyı paramparça edeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama henüz bu videoyu izlemediniz. İşte köpek balıklarının bile çiğneyemeyeceği o hayvanla tanışın. Evet, bir kaplumbağadan bahsediyoruz. O sert kabuğun içinden geçmek hiç de kolay değil. Köpek balığı rakibini yakalamak için uğraşıyor ama kaplumbağa her defasında kaçmayı başarıyor. Kaplumbağa evet, şanslı gününde olabilir. Ancak köpek balığından kaçmak için mükemmel bir teknik geliştirmiş. Vücudunu köpek balığının çenesine paralel tutarak ondan her defasında kaçmayı başarıyor.